can bölümlerimizi. İlk sen izlemek istiyorsan hemen tıkla ve kanalımıza abone ol. Hem de çok eğlenceli bölümler var. Vallahi çok eğlenceli. Durma. <laughs> Hadi tıkla ve abone ol. Merhaba Cucu. Ne güzel bir uçurtma. ne kadar yükseğe çıktı görüyor musun Cucu? Görüyorum canım. Harika uçuyor uçurtman. Canım uçurtman benim. Ay bir koku alıyorum. Ne kokusu? Sanki kara karga geliyor. Gok, pisicik merhaba. Bakıyorum keyfin yerinde bugün galiba. evet kara karga iyiyim. İyi o zaman ben fazla vaktini almayayım. Şöyle yukarı doğru vın diye kaçayım Gok. Hayır karga dur. Dur. Ya. Uçurma Ha ha. Hay Allah! Benim güzel uçurtmam. Çok özür dilerim senden Pisi. Uçurtmam çok uzaklara gitti. İstersen alırım sana yenisini. Boak. Hayır ben istemiyorum yeni uçurtma. Yarma etmesin sen onu bulmama. Keşke çok uzakları görebileceğimiz bir aletimiz olsa. Ha? Alet mi? Bak! Çok özgürüm Cucu. Haklısın canım. İsteyerek yapmadı ama kara karga. Farkındasın değil mi? Evet farkındayım. Keşke onu çok uzaklardan görebileceğimiz bir ailesimiz olsa. Ha, bu nedir? İşte sana uzağa yakın edecek bir alet. Dürbün. Bununla uzağa yakından görebilirsin. Goak bulursam haber vereceğim. Oh! Dürbün mü? Evet canım bu bir dürbün. Dürbün ne işe yarar Cucu? Karganın da dediği gibi aslında uzağa yakınlaştıran bir alettir dürbün. Çıplak gözle göremeyeceğimiz kadar uzaktaki şeyleri görmemizi, gözlemlememizi sağlar. Bir baksana dürbünden. Aa, aa Cucu. Her şey sanki hemen burada gibi. Evet canım. Böylece uçurtmanın düştüğü yeri bulabilirsin dürbünle. Hayatıma hoş geldin dürbün. yolculuğa çıkmamı aramaya başlamalıyım. <laughs> hmm. Güzel uçurtmam bulacağım seni. alıyor. Amanın sesi. Aşk olsun Pam. Ben sana ne diyeyim ne diyeyim. Sen burada olabileceğini hiç düşünmemiştim sesi. Ne oldu peki niye böyle telaşlısın? Bugün hiç sorun çıkmadı da ona biraz telaşlandım. <laughs> bir sorunum var yardım etmek ister misin? Aa! Ne oldu sizin? Hemen anlat. Biliyordum. Bugün de bir sorun çıkacağını biliyordum. Söylesene, söylesene ne oldu? Ne oldu? Çok güzel Bu uçurtma yaptım. Onu göklerden uçururken kara karga geldi. Ha, o kara karga senin uçurtmana bir şey yaptı değil mi? Ha, uçurtmamı düşürdü ama nereye düştüğümü göremedim. Ben o kara kargayı bir elime geçirirsem var ya. Sakin ol Tağan. Şimdi uçurtmamı bulmaya çalışıyorum. Aa, o ne? Bu bir dürbün tam. Göremeyeceğiniz kadar uzaktaki şeyleri yakındaymış gibi görmemizi sağlıyor. Aa, harika bir şey bu Fisi. <laughs> Sen de bakabilirsin. Hmm. Ha? Ha? <laughs> hay, hay, hiç kara karga geliyor. Hemen onu kollayayım. Hayır, <laughs> git buradan. Git <laughs> buradan. Git buradan. Ay, <gülüyor> dur Çoğunu düşürmüşsün senin pisi. Gerçekten düşmeden düşürdü. Bir kazaydı. Hatta bu dürbünü, uçurtmamı bulmam için kara karga getirdi. Ha, gerçekten mi? Evet getirdim. Ne olmuş? Kıskandın mı Pam? Beni yukarı uçurabilir misin kara karga? Her yere baktım baba. Burada uçurtmamızı görebiliyoruz. Yukarıdan onu bulabiliriz. Hmm. Bak, Atlayın o zaman sepete! Sizi çıkarayım göklere kooookkk! Bence sepetin içindeki dürbünü atalım. Aaa! Sağ ol kara karga. Dikkat et düşüm ne diyeceğim ben. Şunları bir yere düştü sanki. Hee? Hmm. He? Ha? Ha? ha, buldum buldum. Uçurtma buldum, ha? kara karga. Hani nerede? Bak şurada. He? Aa, evet gördüm. Lazı kayalıklarda orada. Hemen gidiyor kara karga. Uçurtmayı kayalıklardan almaya koş. <laughs> ederim kara karga. Esas ben özür dilerim senden pisi. Uçurtmanı düşürmeyi hiç istemedim diye. Önemli değil arkadaşım. Neyse ki uçurtmanı bulduk. Tabii ki kara karga ve... Dürbün sayesinde. <laughs> hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Pusulaya mı? Dürbüne mi? Büyütece mi? <laughs> Doğru dürbüne. Hadi şimdi siz de kağıt ve kalemlerinizi çıkarın, kendinize harika bir dürbün çizin.